Evet arkadaşlar, şimdi protherm şofben arızasına geldik. Arızasını birebir göstereyim size. Suyu açtığımız zaman bakın suyu açıyorum. Fan devreye giriyor. Ateşlemesini yapıyor. Ama fan devresini kesiyor. Bakın şu şekilde yavaşlıyor fan dönmeyi ve alev oluşumu engelleniyor. Şimdi testini yaptık. Tekrar kontrollerimizi yaptık. Şimdi çeşmeyi kapatalım. Şimdi protestatın önce sağlamlık kontrolünü bir yapalım. Evet, şimdi ateşleme yaptığında protestatı kısa devre yapacağız. Protestat sağlam mı değil mi? Onu kontrol edeceğiz. Şu an suyu açtım. Evet, ateşlemesini yaptı. Şöyle. Tabii tek elle yapamıyoruz. Tekrar bir kapatalım. Evet, şimdi tekrar ateşlemesini yapsın. Evet, şu an protestatı kısa devre yaptırdığımız zaman kombimiz çalışmaya, doğalgaz şofbenimiz çalışmaya devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Protestat sağlam. O zaman fanın hava gidiş, hava çekiş taraflarını, onların hepsini kontrol edeceğiz. Bacayı kontrol edeceğiz. Demek ki yeterince hava gelmiyor. Protestatı kısa devre yaptıramıyor. Şimdi ona bakacağız. Arkadaşlar fan kısmına baktım. Normal baca kısmına baktım. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi karttan gelen fanı çalıştıran voltajı ölçtüm. Ateşleme yaptığı zaman direkt 220 volttan 200 voltlara düşüyor. Ondan dolayı fan yavaşlıyor. Emişi yapamadığından dolayı protestatı çektiremiyor. Ondan dolayı da ateşleme, yani alev oluşmuyor. Tekrar şofben kendini kapatıyor. <clears throat> Şimdi harici besleme yaptık. Evet, normal Görüyorsunuz. Fana harici besleme yapıyorum. Şöyle de testini yapayım, size görün. Suyu açar açmaz harici besleme yaptığımız zaman fanda herhangi bir düşme yapmıyor ve alevimiz de güzel bir şekilde oluşuyor. Şu şekilde harici beslemeyle. Evet, geri kapattık. Fanımız durdu. Suyumuzu da kapatalım. Evet. Demek ki sorun burada arkadaşlar. Şimdi karttaki fan rölesi tam görevini yapamıyor. Fan rölesi zayıflamış. Ondan dolayı da düzgün voltaj iletemiyor. Karttaki fan rölesi değişecek arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.